Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğra. Evet, görmüş olduğunuz gibi Porsche 911 GT RS 2018 modeliyle arkadaşlar karşınızdayım. Bundan önceki videoda arkadaşlar demiştim ki bir sonraki araba sürpriz olacak demiştim. Sürpriz arabamız Porsche. Bu Porsche'yi en son levele getirmeye çalıştım. Bayağı beygirini falan, beygirle bilmem nelerde. Hatta size hemen şöyle istatistiklerini göstereyim arabanın. 888 kW, yani Ferrari için 900 beygirse arkadaşlar. Bundan önceki videoda Ferrari 870 beygir civarlarındaydı arkadaşlar. Bu arabada sanırım 1200-1300 beygir civarlarında arkadaşlar. Tam bir canavar zaten biliyorsunuz Porsche. Porsche abi işte yani anlatmaya gerek motoru var arkadaşlar. 1300 kilo, 1 ton 300 kilo da şey var. Ağırlığı var. Evet arkadaşlar. Önce şu festivalden bir ayrılalım da arkadaşlar. Size şöyle bu Porsche'nin böyle elektrik süpürgemsi sesini size dinletmek istiyorum. Acayip çok güzel bir sesi var arkadaşlar. İyi dinleyin işte. He, bu arada hemen unutmadan yolda giderken de anlatacağım arkadaşlar birkaç bir şey. Videolarımız 2K gelecek. Onu size söyleyeyim. Sonunda Nvidia'dan 2K ayarını buldum. Her neyse hemen şöyle canavarın sesini bir dinleyin. Hem de içine bakın bir de. İçi de efsane. Kırmızı dikişler, direksiyon. Arkadaşlar Porsche'nin tarihten gelen, eskiden gelen bir şey geleneği var. Eskiden biliyorsunuz işte bilmem 1900'lü bilmem yıllarda işte arabalar ilk çıkmaya başladığında. Bunu da size anlatayım. Genel kültürünüz <laughs> olsun. Fark ettiyseniz arkadaşlar Porsche'de kadran tam önünüzde. Bakın bak mesela kilometre göstergesi tam önünüzde. Bu eskiden gelen bir şey arkadaşlar. Onu size buradan duyurusunu vereyim. Bazılarınız biliyordur da her neyse. Video geçmeden önce arkadaşlar hemen size söyleyeyim. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bundan sonra dediğim gibi videolarımız 2K kalite akacak. Yani ayıptır söylemesi ama. <laughs> Evet arkadaşlar her neyse çok boş yaptım. Biraz çok konuştum. Sesini dinleyelim. Şu Mini Cooper'lar geçsin de. Önden de dinleyin sesini. Gerçekten güzel sesi var arkadaşlar. Jantlar falan orijinal Porsche'nin jantı arkadaşlar. Şey jantı takmadım. Böyle salak gibi gidip böyle ne bileyim dandik jant takmadım arkadaşlar. Kendi orijinal jantları. Arabada pek bir değişen yok. Yani arkadaşlar sadece beygir yükseltmesi falan filan yaptım işte. Bazı ayarlarını yükselttim. Onun dışında arkadaşlar fazla bir oynama yok. Her neyse. Arkadaşlar otobanda görüşürüz. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar yağmurlu bir hava. Arkadaşlar şu yağmurlu havaları cidden sevmem biliyor musunuz ya? Vallahi sevmem. Yani araba ya jilet gibi koyuyor. Her neyse buradan Porsche'yi de denemiş olacağız arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Şöyle. Bundan önceki Ferrari kaç yapmıştı arkadaşlar? 390 yapmıştı. Bakalım bu canavar Porsche'miz ne kadar yapacak? Arkadaşlar ben bu Porsche'den ümitliyim. İvmelenmesi vesaire daha iyi. Videodan önce biraz hız şeyi yaptım. Hız denemeleri yaptım. Ama merak etmeyin yani ben arabanın tam top speedini bilmiyorum.
Kesiciyle kalkalım. O birinci viteste sarıyor. İkinci viteste arkadaşlar hafiften bir teker sardı, güzel. Allah donma. Aman. Aman ha bak donma lütfen. Evet 320, 340, 350 arkadaşlar. 360. Geldik. Kıracağız, rekor kıracağız. Dur. 370. 380 hadi. Yaparsın. 390'ı geçti. Evet arkadaşlar yeni rekorumuzu kırmış bulunmaktayız. Bu Porsche'ye kaç para verdim tam olarak hatırlamıyorum. Hemen bakalım. Tam böyle hız yaparken şey oldu ama. Bu arada yağmurda da yol tutuşunu bakacağız. Yol tutuşuna bakacağız. 400-500 bin civarına verdim arkadaşlar bu arabaya. Bu arada fena gidiyor ya. Vallahi ben size söyleyeyim. Oha 410'lara geldi lan. 408. Dur lan şu. Arkadaşlar bakın şu virajdan gaz kesmeden önce helal olsun lan sana Porsche. Vallahi arkadaşlar zaten bu araba. Oğlum ne yapıyorsun mavili BMW misin ya? Manyak mısın nesin arkadaşım ya? Oğlum şu otobanda 50 ile gitmeyin lan, manyak mısınız ya? Ulan şeyde tabelada bile 60 yazıyor. Deli arkadaşlar bunlar ya. Bu deli mi? <laughs> Değil mi? Yani. Arkadaşlar dediğim gibi bu pist arabası olduğu için yolu bayağı iyi. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunda arkadaşlar bir takım sıkıntılar çıktı biliyorsunuz. 2K pardon hatta 4K 2160p çektiğim için. Arkadaşlar ben video kaydını 2160p alıyorum. Yani arkadaşlar 4K alıyorum. Forza Horizon olduğu için size daha çok gerçekçi olması için arkadaşlar. O yüzden biraz kasma takılma olabilir. Kusuruma bakmayın. Zaten ileride onların hepsini çözeceğiz. Bu arada RAM'lerimi çift modül yapmayı <laughs> başardım. RAM slotu arızalıdır zannediyordum arkadaşlar ben. Yani RAM slotum arızalıdır diye biliyordum. Ama arızalı değilmiş arkadaşlar RAM slotum. Bilmiyorum, belki de temassızlık vardır RAM slotumun. Her neyse oraları geçin. Kafa karıştırmaya gerek yok. Evet arkadaşlar. Bakalım bu Porsche'miz bayır yukarı geri dönüşte kaç yapacak? Göreceğiz. Hatta biraz daha arkadaşlar içeriden sürelim. Oğlum ibrede şey yazıyor lan. 400 yazıyor bak. Allah ooo. <laughs> İbreye bak. Demek ki arkadaşlar gerçek hayatta da Porsche GT2 RS harbiden de sağlamış. Bu arada ben neden acaba fren yaptım hiçbir fikrim yok. <laughs> Yani benim alışkanlığım olmuş arkadaşlar. Kaza yapmıyorum en azından. Hemen bir anda vites küçültüyorum. Arkadaşlar bizim Bilge var ya, bizim Bilge hani bazı videolara çıkıyor. Hatta hani GTA 5 playlist'te belki biliyorsun bilmiyorum. Abi Bilge'de de var arkadaşlar Forza, tamam mı? Abi mesela diyorum ki manuel fren yap diyorum. Vites freni yap diyorum. Çocuk hala ısrarla böyle frensiz gidiyor abi. Böyle frensiz aynen bu şekilde gidiyor. Yani arabanın kendisi durmasını bekliyor arkadaşlar. Çok garip bir kafa yapısı yani. Bilmiyorum anlatabildim mi? Kendisi de izliyorsa selam. <laughs> Oğlum bak şunu yapacağım Bilge bak. Bak şimdi. İkinci vitestesin ya bak. Dur lan ben de yapayım. Bir dakika.
<laughs> Bak ikinci vitestesin ya. Manuel fren. Bir anda vites düşürt. Ayak frenine bastım bu kadar. Bana diyor ki ayak frenine mi basacağım? Yok el frenine basacağım anasını. Allah'ım ya. Her neyse arkadaşlar ben bu Porsche canavarla bir yarışa gitmek istiyorum. Hemen şöyle. Burada ben size bir şey söyleyeyim. Bu RAM'leri çift modül yaptım ya. Artık bilgisayarda çok daha az darboğaz var. Benim bilgisayarımda neden şimdi senin bilgisayarında diyeceksiniz ki neden darboğaz var diye soruyor. Oğlum manzaraya bak. Manzara ke. Oğlum manzara çok iyi lan. <laughs> Her neyse arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki senin bilgisayarında neden darboğaz var? Arkadaşlar bende FX şu anda FX işlemci var. FX'in 8350 X8 bilmem nesi var işte. O GTX 970 tam besleyemiyor. Ben bu RAM'leri çift modül yapmadan önce daha kötüydü. Ama arkadaşlar RAM'leri çift modül yaptım. Şimdi biraz daha fazla yüksek FPS alıyorum. Biraz daha oyun stabil çalışıyor, onu size söyleyeyim. Ama işte 4K şey yaparken biraz sıkıntı çıkabiliyor arkadaşlar. O yüzden özür dilerim. Yani 4K video kaydı alırken sıkıntı çıkabiliyor. Anladınız mı? Oğlum niye 3 kilometre yazıyorsun? Alt tarafı ya ışınlanmak istedim. Beni istediğim yere ışınlasa kardeşim ya. Ben mi ayrıldım oradan? Abi. İlla böyle lambur lumbur arkadaşlar. İlla ben böyle kaza yapacağım da böyle yolu satacağım da of. Allah'ım ya Rabbim ya. Hele şükür arkadaşlar geldik sonunda oğlum. Ya duramadım ya. Dur. Tamam arkadaşlar evet geldik. Ay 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 detaylara bak arkadaşlar. Detaylara iyi bakın. Şu detaylara bak. Şu karbon fiber bilmem ne abi. Kapıya bak kapıya kapıya. Oğlum efsane lan. Vallahi yani ben şimdi arkadaşlar 4K'da şey yapıyorum ya. Daha doğrusu siz 2K izleyeceksiniz ama. Şimdi size 2K şey veriyorum ya. Aslında arkadaşlar 4K çekiyorum ama size 2K olarak gidiyor. 1440p olarak gidiyor. 1440p ama 100 bit 60 FPS olarak gidiyor. Siz de benim oynadığım kaliteden yararlanabileceksiniz. Abi niye yağmurlu ya? Niye yağmurlu ya? Neyse hadi bakalım. Ellerimize kuvvet. Hadi bismillah arkadaşlar başlıyoruz. Ne varmış? Tensine Venom var. Bir tane LaFerrari var. Bir tane ismi markasını bilmediğim önünde bir araba var. Sarıyı biliyorum zaten. Ferrari.
Tamam şuradan hafif bir dönelim. Oğlum yollar aşırı virajlı. Bak bu sefer iki yarışta da birinci olma gibi bir hedefim var arkadaşlar. Umarım olurum. Gel lan buraya. Şu önde gördüğünüz araba arkadaşlar tam olarak markası bilmiyorum ama oyunun en hızlı ikinci arabası diye geçiyor. Bilmiyorum. Onu alsam mı almasam mı ama. Bas abi hadi Porsche'sin sen. Porsche'sun sen. Sen pist arabasısın. Boş ver sana yağmur mağmur hadi işlemez. Oğlum ama yollar aşırı virajlı. Her dakika vites düşüyor. Her dakika fren yap. Ayak freni yap. El freni yap. Baba lan lan. Dur bakalım inşallah bizim için güzel bir yarış olur arkadaşlar ya. Şu adam var ya çok pis gidiyor. Bak ben size söyleyeyim. Acayip gidiyor. Manyak ya. Hadi oğlum. Oğlum bu Porsche'nin şeyi çok fazla ya. Fark ettiniz mi? Bilmiyorum. Devri çok fazla. Devir mi deniliyor ona? Devir çok. Baksana arkadaşlar 9000 devir kaç? 11-12.000 devir çeviriyor araba. Bayağı sağlam deviri var. Sanırım Porsche olduğu için. Bilmiyorum motordan da kaynaklanıyor olabilir ama. Abi ikinci olduk ya. Şerefsiz oyunun en hızlı ikinci arabasından. Şakalla bir koyacağım abi şimdi ağzına. Abi ben Porsche'yle yarışıyorum ya. Sen en hızlı ikinci arabayı almışsın ya. Manyak mısın nesin? Deli mi? Değil mi? Manyak mıdır nedir ya? Allah kaza yaptık sıçtı. Geri sar abi, çabuk geri sar arkadaşlar. Kusura bakmayın ama ben yani o kazaya yapacak adam değilim. Hemen de ağladım bu arada. Onu size söyleyeyim. Detone olduk. Abi yapma bunu ya. Sar geri sar sar sar. Hatayı ilk yaptığım yeri göster bana abi. Ya oğlum bak işte yol şey olunca böyle yağmurlu çamurlu olunca böyle oluyor arkadaşlar. Arkamdan da La Ferrari geliyor bak. Arkamdan La Ferrari geliyor. Ferrari geliyor. <laughs> Arkadaşlar arabanın adı bu arada La Ferrari. Bak şimdi demeyin niye La Ferrari. Gelme gelme oğlum. Tamam arkadaşlar. En azından ikinci bitirdik. Solda mıyız? Neredeyiz? Dur bakayım. Dur dur dur. İkinci bitirdik. Aynen soldayız. Aha bak bu. Neyse arkadaşlar sağlam bir CR aldık. 10.000 CR en azından. Ay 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 dağlara bu. Ne dağları lan? Alp dağları. Şey dağlar arkadaşlar dağ diyorlardı da bu. Bir şey dağları gibi bunlar da ben ismi neydi acaba? Her neyse. Evet arkadaşlar yarışımıza geldik. Hemen şöyle. Porsche'mizi seçelim. İstediğiniz bu arada araba maraba varsa bak yorumlara yazın. Bak, o kadar kişi izliyor abi şeyi videoyu, yorumlarda hiçbir şey sıfır. Bu ne arkadaşım ya? Ya aç telefonu bir bas o yorumlara bir şey yaz abi yani. Ne bileyim istediğin arabayı yaz. Ne bileyim video nasıl olmuş onu yaz mesela. Oh güzel yarış güzel. Karlı mı lan? Oğlum ilkbaharda gerçi ne var? Değil mi? Yollar sanki biraz ıslak gibi. Yok lan yol parlıyormuş. Ya da ıslak mı? Ben anlamadım.
Bas abi hadi. Bu ne lan? Bu ne araba? Aa, oyunun en hızlı ikinci araba galiba. Şurada bir tane Ford GT var. Şurada da bir tane ismini bilmediğim bir araba var. Virajlardan arkadaşlar sağlam gitmek gerekiyor. Ford GT merhaba selam. Oğlum buradan keskin sol mu var? Şuş. Bu yarışta birinci olmam lazım. Affetmeyeceğim abi. Geri sar ya. Olmadı olmadı, geri sar. Arkadaşlar viraja bok gibi girdik de o yüzden ben geri sarıyorum şu an. Heh. Şimdi şey yap bakayım. Dur bakayım, dur. Şimdi güzel girmem lazım. Heh. Az önce var ya, geri saymasaydım cidden kötü olurdu yani. Viraja hiç giremezdim. Dur bakalım. Porsche'nin de yol tutuşu falan güzeldi arkadaşlar. Ben frenleri pek beğenmedim ya. Sanki Ferrari'ninki kadar şey değil. Böyle seri vites düşürtmüyor. Bak gördünüz mü? Frenler tutmuyor abi, çok garip. Hani ben Ferrari'yle de önceki videoda şey yaptım. Araba sürdüm. Ferrari sürdüm. Ama mesela ne bileyim sanki Ferrari'nin şeyi daha iyi gibi. Bana mı öyle geliyor ama. Şimdi Porsche'yi biraz övdük ama biraz bir yandan da gömmek lazım değil mi? Toprak yani güzel. Yine mi ikinci olacağız? Yapma ya. Abi yeter ama. Bak yolu tutmuyor. Frene basarken sağ sol yapıyorum abi. Araba götü başı kıçı başı oynatıyor bak. Allah. Çok virajlı arkadaşlar bu. Bayağı virajlı bak. Viraja bak. Oğlum nereye, evi nereye diktiniz? Burada ne A101 vardır ne BİM vardır lan. Adam ne yapacak? Nereden yeme içme alacak ya? Şuraya bak, buraya da dikmişler ya. Allah'ım ya. Evet arkadaşlar, yapılacak bir şey yok. Benim suçum değil yani. Oyundaki dıvartalar çok güçlü. Ben size söyleyeyim yani arkadaşlar. Oyundaki dıvartalar acayip güçlü. Oğlum kaza yaptım ya. Ya bu nasıl yoldan çıkarım ki ben? Çok mu hızlı girdik? Yo, hızla girmemişiz. Ben fren yapmamışım. <laughs> Fren yapmayı. Şöyle bir poz vereyim, yine de ikinci olduk ama ikincilik oldu arkadaşlar bu. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar arabayla biraz gezintiye çıkacağız. Bakalım neler olacak. Hep beraber göreceğiz. Tasarımı oyla. Yok beğenmedim abi. Sevmedim. Hangi tasarımdan bahsediyor arkadaşlar onu da anlamış değilim ama. Biz şöyle ufaktan dağ yollarında Porsche ile sessiz sakin, ne yarış var ne bir şey. Şöyle hem görsel keyif. Görsel K. <laughs> Görsel K. Şöyle yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Onun ardından da zaten videonun kapanışını yaparız. Dediğim gibi bakın beğenmeyi unutmayın. Bence bu seri çok güzel oluyor. Keyifli oluyor. Sarıyor yani.
Ama evlere bak ya, ne güzel. Vay be, ama adamlar yaşıyor ya. Harbiden güzel. Ama oğlum burada ne market var ne bir şey var yani burada. Hiçbir şey yok ki. Adam nereden alacak yani? Ne bileyim, baksanıza sağa sola baksanıza hiçbir şey yok abi. Ufaktan bir şu viraj var, bir yan versek mi? Deneyelim. Eh yani. Yola sanki fazla mı yapışıyor bilmiyorum ama. Yani hava yağmursuz şu anda, yola biraz yapışıyor. Bak yapışıyor, biraz yola yapışıyor. Ama el freni çekince de fazla üzmüyor arkadaşlar. Bakın. Taşlara girdik ama olsun. Bakın toparlayamıyorum. Bak sola kırdım. Sağa gideceğim. Arkadaşlar drift yapmak budur. Ben şimdi burada şey gibi konuşmuyorum ama. Sağa gitmek için sola kırarsın. Sola gitmek için sağa kırarsın arkadaşlar. Sağa kırarsınız. Bakın mesela şöyle. Sağa kırdım. Sola kaydım. Şöyle şu şekilde. Ben bu yolları arkadaşlar acayip beğendim ya. Vallahi ben size söyleyeyim yani. Bakın dağların tepelerinde de şeyler var. Karlar hala duruyor. İlkbahardayız ama. İlkbahardayız gerçi. Yani yüksek yerler şeydir arkadaşlar. Soğuktur da yani daha. Yaza gelelim belki şu karlar marlar erir yani. Şu belki çiçek miçek bir şey açar. Şu anda ilkbahar ya. Yalnız Forza şu ilkbahar bir tık daha bakın bir tık daha güzel yapsaymış. Biraz daha böyle çiçek bicik böcek koysaymış daha güzel olmuş. Sanki şu anda sonbaharda gibiyiz. Biraz soluk gibi geldi ama yine de güzel olmuş. Yani güzel. Çok değil. Son olarak şurada bir radar var arkadaşlar. Şu radara girek mi? Vallahi şu radara girek. Ben size söyleyeyim hadi. Hadi bakalım. Burada değil arkadaşlar. Geri dönüşte radardan bakacak olursanız, benim kendi radarımdan bakacak olursanız. Bakalım radara kaçla gireceğiz arkadaşlar bu Porsche'yle. Yollar da ne güzel he. Bizim Türkiye'deki gibi yani kötülemek gibi olmasın ama bizim Türkiye'deki gibi yamalı bohça değil arkadaşlar. Yollara bak. İngiltere yolu. Abi yani yama yok abi yolda. Ne her neyse hadi. Bas. Şu radardan hızlı geçmek istiyorum. Radar bizi yakalayamaz. 260. Az daha bas lan. Hadi 300. Neyse 280 282'deyiz arkadaşlar. Yeni şehre diyor. Yani biz buradan daha önce sanırım geçmemişiz. Aynen. Aa biz burada daha önce de 3 yıldız yapmamışız lan. Vallahi yapmamışız. Güzel. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoda Porsche GT2 RS'i inceledik. Hızına baktık. Top speed yaptık. Şu anda arkadaşlar rekorumuz bu Porsche'de. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hala kanalıma hala arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. CancaZ Oyuncu'da kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Dönüyor iki hava yapın dedim şurada ya. Hadi Mercedes sen de çekil şuradan ya. Bay bay hadi kapatın. Kapattım videoyu. <laughs> Oğlum video kapanmadı la.